Çeşitli makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Yunanistan'ı uyardı. Oldu bittiye izin vermeyiz. Akar, tüm komşularımızın sınırlarına, egemenlik haklarına saygılıyız. Biz diyalog, dostluk deyince sanki zafiyet gibi anlaşılıyor. Öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kişilikli ve kimlikli politikamızı sürdüreceğiz. Hiçbir oldu bittiye izin vermeyeceğiz. Hakkımızı, hukukumuzu koruyacağız. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde diyalogdan yana olduklarını ama bunun bir zaaf gibi algılanmaması gerektiğini söyledi. Yunan Savunma Bakanı'nı eşiyle İstanbul'da yemeğe davet ettiğini açıklayan Akar, NATO'da, Yunanlılar herhangi bir tacizde, ihlalde bulunmadan bizim onlara havada, denizde taciz yapmadığımızı garanti ediyoruz dedik bilgisini paylaştı. Akar, Polatlı'da düzenlenen Ateş Serbest 2022 tatbikatı sonrası gazetecilerle bir araya geldi. Tatbikatı izleyenler arasında Yunanistan askeri ataşesinin de bulunması günün dikkat çekici detayı oldu. Akar, Yunanistan'ın gerilim politikası, Amerika Birleşik Devletleri ile F-16 görüşmeleri ve DDH'taki Amerika Birleşik Devletleri askeri varlığı ile terörle mücadele bağlamında şu mesajları verdi. Oldu bittiye geçit yok, tüm komşularımızın sınırlarına, egemenlik haklarına saygılıyız. Diyalog, dostluk deyince sanki zafiyet gibi anlaşılıyor. Öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kişilikli ve kimlikli politikamızı sürdüreceğiz. Hiçbir oldu bittiye izin vermeyeceğiz. Hakkımızı, hukukumuzu koruyacağız. İşgalci, istilacı değiliz. Bizim askeri heyetimiz iki kez Yunanistan'a gitti, onlar bir kez Ankara'ya geldi. Şimdi dördüncü toplantı için Yunan heyetini Türkiye'ye bekliyoruz. Bu toplantılara devam edelim derken bazıları, Türkler diyaloğa gelsin diyor. Aslında diyaloğu isteyen biziz. Yunan Bakan'a eşli davet. Brüksel'deki son NATO toplantısında Yunanistan Savunma Bakanı Panagiotopoulos'u eşiyle birlikte Türkiye'ye davet ettim. Olumlu havanın oluşmasına çalışıyoruz ama sanki bundan rahatsız olanlar var. Türk, Yunan sorunlarının çözülebileceğini, çözülemezse bile kontrol altında tutulabileceğini, ülkelerimize, bölgeye ve NATO'ya zarar vermeden çözmemiz, yönetmemiz gerektiğini değerlendiriyoruz. Beyhude çaba. Anlaşmalara göre, adaların silahsızlandırılması lazım. Yunanistan'da da anakara veya adalarda silahlanma girişimlerinin beyhude bir gayret olduğu görülmeli. Bunun en büyük zararı Yunan halkının refahınadır. DDH'taki Amerika Birleşik Devletleri varlığı.
Amerikalılarla 1980'de imzalanan savunma ve ekonomik işbirliği anlaşmamız var. 1990'da Yunanlılar da benzer bir anlaşma yaptılar ve 2020'de bunu yeniliyorlar. Eskiden 5 olan üs sayısını 9'a çıkarıyorlar. Dede Ağaç da bunlardan birisi. Amerikalılar buraya lojistik merkezi kuracaklarını ve bunun Rusya'ya karşı olduğunu belirtiyorlar. Ayrıca Rus gazına bağımlılığı azaltmak için buraya LNG deposu da kuracaklarını ve buradan Avrupa'ya gaz sağlayabileceklerini söylüyorlar. Biz de diyoruz ki, savunma ve güvenlik, tedbir ve takip meselesidir. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Yunanistan'ın taciz belgeleri NATO'da. Son NATO Savunma Bakanları toplantısında Genel Sekreter Stoltenberg'e, Yunanistan'ın taciz ve ihlalleriyle ilgili belgeleri teslim ettik. Yunanlılar herhangi bir tacizde, ihlalde bulunmadan bizim onlara havada, denizde taciz yapmadığımızı garanti ediyoruz dedik. Dalaman, Didim, Datça'ya kadar gelmiş, bizim anakaramızın hava sahasını taciz ediyor, bu gözle bakın dedik. Milli politikamız ve eski alışkanlıklar. Türk Hava Kuvvetleri'nin bir F-16 kültürü var. Öncelikli tercihimiz dost ve müttefik ülkelerden tedariktir. Türkiye çaresiz de değildir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yerli ve milli, kişilikli ve kimlikli bir politika izlemekteyiz. Bu açık ve net. Eski alışkanlıklardan dolayı kabullenmede sıkıntı olsa da esasta bir sorun olmadığını, bunun iki egemen devlet arasında bir görüşme olduğunu herkes kabul ediyor. İsveç ve Finlandiya'ya mesaj. NATO'nun açık kapı politikasını destekliyoruz. İsteğimiz çok basit. Teröristlere müsaade edilmemesi ve bize uygulanan ihracat kısıtlamalarının kaldırılması. Madrid'de imzaladığımız memorandumda ne yazıyorsa onun yapılmasını bekliyoruz. Bize düşen neyse bunu yapacağız diyorlar. Biz de somut adımlar bekliyoruz.